Zamirler konusunu göreceğiz sizinle beraber. Zamirler nedir? Hangi görevlerde kullanılır? Hangi sözcükler zamir olabilir? Hangileri isimdir? Karıştırmamak gerekir. Şimdi sizlerle beraber bu konuya bakacağız. Bir göz atacağız. Bakalım bunlar nedir, ne değildir diye. Şimdi zamirler nedir? İlk önce bunun tanımına bakalım. Zamirler ismin yerini tutabilen, şunu değiştirelim. İsmin yerini tutabilen, isim gibi kullanılabilen isim soylu kelimelere, kelimelerle bazı ekler zamir. Ben öncelikle şöyle düşündüm. Zamirler konusunu çok iyi anlayabilmemiz için isimlerin ne olduğunu, ne işe yaradığını, cümle içinde ne gibi görevlerde kullanıldığını şöyle hızlı bir şekilde görelim. E, isimler konusunu çok iyi anlarsak, anımsarsak, ben size daha önce bu isimler konusunu anlatmıştım fakat isimler konusunu şöyle bir hatırlarsak zamirleri anlamamız birazcık daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Hadi gelin birlikte isimlere bakalım. İsimler e, biliyorsunuz ki ilk önce varlıkları ve varlıklara verilişlerine göre ayrılıyordu. Bunlar özel isim, cins isim ve benzerleriydi. Özel isimler neymiş bir bakalım. Özel isim tek bir varlığı karşılamak üzere kullanılan sözcüklerdir. İl, ilçe, mahalle, sokak, cadde adları. Örneğin İstanbul Mahalle, İstanbul Çınar Mahallesi, on sekizinci Cadde. Dil, din, ulus, mezhep adları özel isimdi. Büyük harfle başlıyordu. Türk, Türkçe, İslamiyet, Katolik. Gezegen ve yıldız adları, Dünya, Samanyolu gibi. Kurum, kuruluş adları, Sosyal Sigortalar Kurumu. Gazete, dergi, kitap adları yine büyük harfle başlıyor özel isim olduklarından. Sabah, Aktüel, Mavi ve Siyah. Hayvanlara verilen adlar, Boncuk, Pamuk. Diyelim ki bir kedimiz var ve bu kedimizin adı Pamuk. Artık bu isim cins isim olmaktan çıkıp özel isim haline gelmiştir. Özel isimleri oluşturan sözcüklerin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Tabii ki de az önce söylediğimiz gibi. Fakat